İpimizi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. Pembe rengimle yapacağım bu modeli. Elinizde hangi renkler varsa yapabilirsiniz. Modelimizi oluşturabilmek için zemin kısmını zincir çekerek yapıyoruz. Uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız o uzunluğa gelinceye kadar önce zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi çektim bu şekilde. Şimdi üzerini yapacağız. İkinci sıramız trabzanlardan oluşacak. Kenarı için üç tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. En sonki yaptığım zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. İkinci zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Zincirlerimizin sonuna kadar ikili trabzan yaparak sırayı tamamladım. Tamamladım arkadaşlar. Trabzanla olan sıramız bitti. Şimdi hemen örgümüzü çeviriyorum. Yine kenar kısmı için zincir çekiyorum. üç tane. İpi tığın üzerine aldım. İlk boşluğa değil, ikinci boşluğun içerisine, ikinci trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. bir. Zincirle birlikte iki oldu. Başta çektiğimiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar kısmı için arkadaşlar yelek modeli olduğundan dolayı buraya dört tane de yapabilirsiniz. Ben beş tane yaptım. Önce trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncünün içerisine, dördüncü trabzanın bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. üç defa batarak bir fıstık yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Birinci fıstıktan sonra araya bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Fıstığımızı yaptım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar fıstığımızı kapatıyorum. Ben üçer defa batarak yaptım. Sizler dörder, beşer defa bile batabilirsiniz. Yine bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncü trabzanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Trabzanlardan sonra bir zincir, alttan sayıyoruz. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncünün içerisine fıstık yapıyorum.
Fıstığımızı yaptım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha. Biraz önce yaptığımız gibi bir trabzanın tepesine üç tane fıstık yapıyoruz. Aynı yere yapalım. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bu bizim üçüncü fıstığımız. Üçüncüyü de yaptım. Bir zincir, üç tane sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüye yapıyoruz. iki. Şuradaki gibi beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Sıramızın sonuna kadar devam edelim bu şekilde. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birinci sıramız bitti. Hemen örgümüzü çeviriyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir sonraki sırada şu şekilde yapacağız. Yine kenarı için üç tane zincir çekiyorum. Bir tane çekmiştim. iki oldu. üç. İpi tığın üzerine aldım. Buradaki yaptığımız trabzanların altından tığımı geçiriyorum şöyle. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki. İpi tığın üzerine aldım. Bakın tığımı buradan geçiriyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar bütün trabzanları aynı şekilde alttan geçirerek yapıyorum. Şöyle. üç tane zincir çekiyoruz. İpi tığın üzerine almadan ortadaki fıstığın tepesine zincirimi sabitliyorum. üç zincir tekrar çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Bu defa da trabzanın altından tığımı geçiriyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. bir. Bütün trabzanların arka tarafından tığımızı geçirip buraya trabzan yapıyorum. Şöyle. Bakın bu şekilde olacak. üç zincir. Ortadaki trabzanın tepesine, fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar üç zincir, ipi tığın üzerine aldım. Trabzanın altından tekrar trabzan yapıyorum.
İkinci sıramız bu şekilde olacak. Modelimiz zaten iki sıradan oluşan kolay bir model. Birinci sıramız fıstıklı olan sıra. İkinci olan sırada şu yaptığımız e, zincir ve trabzanlardan oluşan sıramız. Böyle. Arka tarafı da şu şekilde olacak arkadaşlar. Yani ön, ön tarafı olmuş oluyor. Bakın. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Kenarı için yine üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Aynı şekilde tığımı trabzanın altından geçirip ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, bu üçüncü trabzanımız. üç, dört, beş. Aynı şekilde trabzanları üst üste gelecek şekilde yaptım. Arkası da şu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar hiç zincir çekmiyorum. Hatta alt sırada çekmiştik bir tane. Bir tane çekebilirsiniz. İpi tığın üzerine aldım. Bir alt sırada zincir çekerek sabitlediğim yere üçlü fıstık yapıyorum. iki, üç defa batarak yapıyorum fıstıklarımızı. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor. Birinci sıramız fıstıklı olan sıra. Şu an o sırayı yapıyorum. İkinci olan sırada bir alt sıradaki zincirli ve trabzanlı olan sıramızdı. Bu sıradan sonra da aynı şekilde diğer sırayı yapacağız birlikte. Önce fıstıklı olan sırayı yapıyorum. Bakın fıstıklarımızı yaptım. İpi tığın üzerine alıyorum. Hemen karşımıza çıkan trabzanın altından tığımı geçirip fıstıklarımı, e, trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, bir. Şimdi fıstıklı ve trabzanlı olan sırayı tamamlayalım. Bir sonraki sırayı birlikte yapalım arkadaşlar. Önce bu sırayı bir tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Hemen çeviriyorum arkadaşlar doğru tarafına. E, modelimiz iki sıradan oluşuyor demiştim. Birinci olan sıra fıstıklı olan sıramız. Şimdi ikinci sırayı yapıyoruz. Birlikte yapalım. Bundan sonraki sıralar aynı şekilde devam edecek. Önce fıstıkların olduğu sırayı, sonra da şu anki yapacağımız sırayı yaparak modelimizi tamamlayacağız. Fıstıklarımızı her zaman, fıst-, e, trabzanlarımızı her zaman alttan tığımızı girdirerek yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle arka taraftan trabzanlarımızı örüyoruz. Şöyle kenarı için beş tane trabzan yaptım. İkinci sıramızda üç zincir çekiyoruz. Ortadaki trabz-, e, fıstığın tepesine sabitliyoruz. Yine üç zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu defa da trabzanları yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç. Yine ortalarda da beşer tane trabzanımız var.
Deliyim.
Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birkaç sıra fazladan yaptım ki model daha net anlaşılsın diye. Modelimiz bu şekildeydi. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Çift taraflı kullanabileceğiniz güzel, kolay bir model. Ön tarafı bu şekilde. İstediğiniz herhangi bir rengi, herhangi bir ipi kullanarak yapabilirsiniz. Gayet güzel, gösterişli bir model. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.